Aslında bizi bugünlere getiren sıra dışı düşünenlerdi. Burada aranızda mutlaka okuyanlar vardır. Malcolm Gladwell'in Çizginin Dışındakilerde şuna değinir. Der ki, evet, çizginin dışında olabilirsiniz ve ezber bozan fikirlere de sahip olabilirsiniz. Ama yeterli değil. Yani imkanların da aslında bu ezber bozan fikirleri hayata geçirmenize müsaade etmesi gerekir derler. Dolayısıyla evet, ilham verici bir fikir buldum ama evde oturuyorum ve birinin beni keşfetmesini bekliyorum. Mümkün mü? Değil. Dolayısıyla ezber bozan fikirleri neye ihtiyacımız var? Akıl eden girişimcilere. Ama yeterli değil, o girişimcilerin de arkasında duracak aslında yapılara ihtiyacımız var. Burada ForInvest'e de böyle göz göze geldim Fatma Hanım'a teşekkür ediyorum. Neden? Çünkü ForInvest Labs böyle bir girişimcilik programı var ve burası da bir okul gibi. Buradan çıkan değerli isimleri de ağırlayacağız birazdan. Önce destek sponsorumuz olan Insha Ventures'tan Hasan Sami Bayansar'ı sahneye davet edelim. Yatırım yolculuklarına dair saptamalarını bizlerle paylaşacak efendim. Hoş geldiniz. Ve ForInvest'ten bir anlamda mezun olmuş diyeceğim. Bir okul olduğu için girişimcilerin kurduğu Mona, kurumsal girişimciliğe geçen yapıların dinamiklerine dair bir perspektif sunacak Mona kurucu ortağı Yağız Poyraz alkışlarınızla sahnede. Evet ve Roboritma kurucusu Burak Yüce'ye alkışlarınızla sahneye alalım efendim. Bir girişimcilik örneği çünkü kendileri. Evet, ForInvest Labs yatırımcı ve girişimci yolculuğunu şimdi sizlerden dinleyeceğiz.
Öncelikle herkese merhabalar diliyorum. Bu güzel etkinlik umarım keyifli geçiyordur. Ben kendi adıma çok keyif alıyorum. Salonun böyle dolu olması da ayrıca bizleri de heyecanlandırıyor. Ayrıca tabii özellikle Fatma Hanım'a, Serra Hanım'a, tüm ForInvest ailesine de böyle bir etkinlik için kendilerini tebrik ediyorum, kendilerine teşekkür ediyorum. Bizleri bir araya getirdi. Ben kısaca destek sponsor olarak da burada olmaktan dolayı mutluluğumu ifade etmek isterim. Insha Ventures, Albaraka Türk Katılım Bankası'nın bir iştirakidir. Biz fintech kurucu, fintech misyonuyla fintech'in birçok dikeyinde özellikle iş ortaklarımızla işbirlikleri yaparak fintechlerin gelişim ve girişim yolculuğunu hızlandırmaya, daha verimli hale getirmeye çalışıyoruz. Bu noktada da Bir kısa parantez, InvestTech kavramını açmak istiyorum. Aslında bu da çok bence önemli. Fintech kavramı artık hayatımızın en dibinde, en derinlerinde. InvestTech'in de artık kullanılıyor olması ve Fintech'in alt dikeylerinde bir yolculuğa evrilmesi bizim hepimizin açısından bence çok önemli ki artan yatırım atmosferi, yatırımcıların sayılarının arttığı bir dönemde de buradaki kıymetli girişimcilerimiz gibi birçok aslında fırsatı değerlendirmek adına bu kavramsallığa da duyduğum önemi de ifade etmek isterim. Kısaca bir de tekrar Insha Ventures'ın aslında yatırım yönetimi ile alakalı kısımlarına da bahsetmek isterim. Burada Albaraka'nın Albaraka Portföy Yönetimi şapkasıyla bir kurumsal girişim sermayesi şirketi de var. Burası aslında finansal yatırımcılık yapan girişimlere küçük ölçekten orta ölçeğe, büyük ölçeğe kadar birçok noktada bugüne kadar 60'tan fazla girişime yatırımı olan bir iştiraki var. Biz de bu iştiraklerden bazılarına ya da fikir aşamasında ya da ölçekleme aşamasında, yani aşamasının bizim açımızdan bir önemi yok, girişimlerin doğru iş modellerini, doğru ortaklıkları yakalamasını sağlamaya çalışan bir yapıdayız. Biz de bunu desteklemek için bir stratejik yatırımcı şapkası taktık. Bir inşa GSF kurduk. Bu yatırım fonuyla da işte bizden önceki sahnede kıymetli Minted'a bir yatırımımız da oldu. Ve devamı da geliyor. Zamanla inşallah bunları da sizlerle paylaşacağız ama bu alanda odaklandığımızda bu dikeylerde, fintech'in birçok dikeyinde de girişimlerimizin olduğunu, yatırımlarımızın olacağını da böylelikle ifade etmek isterim. Bu kısa ya da orta uzunluktaki girişten sonra ben Yağız Bey'e sözü vermek isterim. Biraz hem kendi girişiminden hem de Forinvest'teki bu yolculuğun, Forinvest'in katkılarından, ForInvest Labs'in katkılarından da bahsederek buyurunuz Yağız Bey, sizdeyiz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öncelikle bugün Mona olarak burada bulunmak bizim için ayrıca çok değerli. Çünkü hem ben hem de Mona ekibinin çoğunluğu ForInvest, eski ForInvest çalışanlarından oluşuyor. Yani Forinvest'in içinden çıkan bir startup'ız diyebilirim. Bu noktada ForInvest Labs desteği de bizim için ilk günden itibaren çok değerliydi. Mona aslında yatırım teknolojileri alanında inovatif çözümler geliştiren bir fintech startup'ı. Geçtiğimiz yıl kurulduk Eylül ayında. Kurulumdan kısa bir süre sonra Boğaziçi Üniversitesi Teknoparkı'na Kuluçka Merkezi'ne dahil olduk. Ve yine tam bir yıl önce 2023 Kasım ayında Ana ürünümüz olan Mona Borsa uygulamasını hayata geçirdik. Mona Borsa uygulaması aslında temelde bir piyasa takip ve portföy takip ürünü. Bu bir yıl gibi kısa bir sürede oldukça yüksek bir yatırımcı sayısına erişme imkanı bulduk. 130 bin üzeri indirme ve 40 bin üzerinde bugün itibariyle aktif olarak kullanan yatırımcılarımız mevcut. Mona Borsa uygulamasının hani diğer benzer uygulamadan ayrılan en büyük özelliği kişiselleştirilmiş içerik sunan bir ürün. Biz ilk andan itibaren uygulamamızı kullanan yatırımcıların ilgi alanlarına göre, takip listelerine göre veya portföylerine göre onlara özel içerikler üretip sunan bir platformuz. Burada yapay zekayı çok yoğun olarak temelde kullanıyoruz. Yani yapay zekayı hem kendi üretimimiz için, yani yazılım verimimizi arttırmak için hem de bundan da öte son kullanıcıya sunduğumuz çeşitli içerik ve analizlerde çok aktif olarak kullanıyor diyebiliriz. Çözümlerimizin tamamı bulut tabanlı AWS üzerinde görev alıyor. Son bir yılda uygulamamız üzerinde 17.000 adet haber yayınladık. Haber ve bülten gibi çeşitli içerikler yayınladık. Bu içeriklerin tamamı bir haber editörü olmadan tamamen yapay zeka ile üretilmiş metinlerdi. Burada sistemimiz şu şekilde çalışıyor. Biz kullanıcının ilgi alanları, kendi yatırım tercihleri, portföylerine uygun olarak tüm enstrümanları ve tüm verileri takip ediyoruz. Bunlara borsa verisi dahil, KAP bildirimleri, takas oranları, aklınıza gelebilecek tüm içerikleri takip ederek, bulut tabanlı sistemimizi analiz ederek burada kayda değer önemli bir gelişme, o kullanıcıyı, o yatırımcıyı ilgilendiren kayda değer önemli bir gelişme olduğunda bunu bildirim, bir kısa not veya bülten olarak ilgili kullanıcıya iletiyoruz. Bunun dışında temel analiz ve teknik analiz alanlarında birçok yapay zeka modellerimiz mevcut. Bilançoların bugün yorumlanması ciddi bir finansal okuryazarlık gerektiriyor. Fakat yapay zeka destekli kendi panoramik skor sistemlerimizde, teknik analizde geçmiş hareketleri inceleyen modellerimizde aslında burada finansal okuryazarlık bariyerini düşürüyoruz. Yani burada gerekli olan bilgi ihtiyacını düşürüyoruz ve genel bir kullanıcıya hitap etme şansını da buluyoruz. Bunun dışında akıllı portföy takibi aslında ürünümüzün en temel özelliği. Bugün işin doğası gereği yatırımcıların varlıkları çeşitli platformlara dağılmış durumda. Burada ForInvest cüzdan çözümü örneğin çok değerli, birçok farklı enstrümanı tek bir platformda birleştiren bir çözüm. Fakat bunun dışında kullanıcıların kendi evlerinde belki kasalarındaki bir fiziki altın, döviz bulunabiliyor veya bir yurt dışı borsasında hisse senetleri, ETF'leri bulunabiliyor veya kripto paralarla ilgileniyorsa belki soğuk cüzdanı üzerinde kripto paralarını saklayabiliyor. Biz bu tüm varlıklarını tanımlayabileceği ve tek bir platformdan portföylerin değerini ve performansını takip edebileceği bir çözüm sağlıyoruz.
Kullanıcılar herhangi bir çeşitte oluşan varlığını uygulama üzerinde tanımlayarak portföylerin toplam değerini, günlük kar zararlarını, geçmiş performansını kolayca takip edebiliyor. Ve bu noktada yine yapay zeka destekli çözümlerimiz ile portföyle ilgili akıllı analitik hizmetleri sunuyoruz. Yani portföyü, örneğin bugün yüksek enflasyon ortamındayız. Portföyü belki nominal olarak artmakta Türk lirası bazında, fakat dolar bazında ne durumda veya bundan da öte enflasyonun üzerinde getiri sağlamış mı, Borsa İstanbul 100 Endeksinin üzerinde getiri sağlamış mı gibi çeşitli enstrümanları kıyaslama imkanı sağlıyoruz. Bunun da dışında en çok kâr ettiği pozisyonlar, en hatalı yatırım kararları nelerdir? Bunlarla ilgili analitik verileri de real time bir şekilde kullanıcıya sağlıyoruz. Bunun şu anda iOS, Android ve web platformlarında, yakında farklı cihazlar üzerinde de, platformlar üzerinde de aslında tüm içeriklerimizi yatırımcılara esnek bir şekilde sağlayabiliyoruz. Ben kısaca böyle bahsedelim.
Mona'ya başarılar diliyoruz yolculuğunda.
Çok teşekkürler.
Umarım çok verimli ve başarılı sonuçlara ulaşırsınız. Burak Bey'e döneceğim. Burak Bey, bize biraz kendi uygulamanızdan bahsedebilir misiniz?
Tabii. Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz. Ben aslında 2010'dan beri yatırımcıyım. 2011 yılından beri de finansal teknolojiler alanında bir yazılım geliştiriciyim. Yolculuğum uzun zaman önce başladı. Roboritma'ya gelmeden önce bunlardan biraz bahsetmek istedim. Çünkü Roboritma aslında daha çok yeni bir firma. Biz çok daha yeni bir girişimciyiz. Bu senenin başlarında şirketimiz aslında bir ForInvest Labs üzerinde bir ürün olarak ortaya çıkarttık. Mevcut değerlemeleri ve koşulları değerlendirdiğimizde bunu bir ürün haline getirebileceğimizi gördük. Ve Temmuz ayında şirketimizi kurduk. Aslında 3,5-4 ay gibi bir süreçte Roboritma diye bir ürün çıkarttık. Peki Roboritma nedir? Birazcık böyle sayılarla da bahsetmek istiyorum. Amerika'daki borsa işlem hacimlerine baktığımız zaman piyasadaki algoritmik işlemlerin %80'i yapılıyor. Gene burada robo danışmanlarda ise %7,5 gibi bir oran görebiliyoruz. Türkiye'ye baktığımız zaman ise Türkiye'de ne yazık ki çok net rakamlar yok. 2020 ve 2023 yılları arasındaki işlem hacminin %20 civarında algoritmik işlemlerden oluştuğu tahmin ediliyordu. Aslında bu iki rakama birbirine baktığımız zaman Amerika ve Türkiye arasında çok büyük bir fark var ve burada çok ciddi bir fırsat olduğu görülüyor. Kullanıcıların temel sorunu algoritmik işleme ulaşabilecekleri bir ürün yok. Roboritma'nın doğuşu da buradan geliyor. Siz algoritmik işlem, yani bir yatırım yapmak istiyorsunuz ve algoritmalar kullanmak istiyorsunuz. Sizin önünüzde çok fazla Sorunlar öğrenme eğrileriyle karşılaşacaksınız. Nedir bunlar? Bir bilgisayar almak zorundasınız. Üstüne bir ekran almak zorundasınız. Bir yazılım dili öğrenmek zorundasınız ve algoritmanızı yazmak zorundasınız. Tüm bunları bir araya toparladığımız zaman aslında bir ürün eksikliğini görüyoruz basit uçtan uca. Roboritma da aslında kullanıcılara çok kolay bir şekilde algoritmalar çalıştırabileceği bir uygulama. En büyük farkımız ise bunun bir mobil uygulama olması. Gelişen dünyada artık hepimizin cebinde bir telefon var ama bu telefonlardan her şeyi kontrol de edebiliyoruz. Buraya baktığımız zaman bir algoritmik işlem yapabileceğimiz bir platform yoktu. Biz de yakın zamanda önümüzdeki birkaç ay, şu anda bizim UIT testlerimiz yapılıyor. Aracı kurumla partnerlik anlaşmamız da yapıldı. Çok yakın bir süreçte ürünümüzü production'a, yani canlıya alıyor olacağız ve herkesin kendini deneyimleyebileceği bir ürünle karşılaşmış olacaklar. Burada robotlarımızda şöyle üç farklı, biraz onlardan da bahsedebilirim. Üç farklı robotumuzla piyasaya açılmayı planlıyoruz. Aslında yatırım yapıyorsanız ya piyasalar ya düşecektir ya çıkacaktır. İki farklı yön var ama bir de yatay piyasalar var. Son dönemde de zaten Borsa İstanbul'a baktığımızda da yatay bir dönemde kaldığımızda çok net görülüyor. Grid robotları aslında burada devreye giriyor. İsterseniz yani piyasanın yönünü bilebiliyorsanız grid robotu kullanabilirsiniz. Ama ben ne alacağımı çok iyi biliyorum ama nerede satacağımı bilmiyorum. Yani bir hisseyi tahminde bulunabilir, onu satın almaya karar veriyorsanız bir trend robotu kullanabilirsiniz. Hiçbir şey bilmiyorsanız ise ya ben ne alacağımı da bilmiyorum, ben bir sepet olsun, bir model portföy olsun. Burada da devreye momentum robotları giriyor. Temelde tüm kullanıcılara, tüm yatırımcılara algoritmik işlemleri kolay bir şekilde ulaştırmayı hedefleyen bir mobil uygulamayız diyebilirim ben de. Teşekkür ederim.
Çok güzel. Roboritma'ya da hayat yolculuğunda, işletme yolculuğunda başarılar diliyoruz. Aslında Akan Bey'in bahsettiği o fırsat alanlarından iki tanesine çok ciddi örnekler ve çok ciddi umarım sonuçlar, çözümler üreten iki girişim. Buradan aslında bugünkü bu panelimizin bence asıl başlığı işbirliği ve ForInvest Labs'in ve Insha Ventures gibi ya da kurumsal girişimciliği destekleyen birçok Türkiye'deki kurumsal yapının ve melek yatırımcıların bu işbirliğine olan katkılarından da biraz aslında konuşmak isteriz. Çünkü kendi adıma çok önemsiyorum. Bunu birçok yerde de özel arkadaşlarla yaptığımız görüşmelerde de bu tarz panellerle de bahsetmeye çalışıyorum. İşbirliğinin özellikle ülkemizin Gelişim yolculuğunda beyinleri seri bağlamak diyoruz aslında. Yani birbirini destekleyen, birbirinden bir şey daha iyi yapan insana daha çok destek olarak güçlü kaslarımızı daha güçlendirmeye yönelik işbirliği fırsatlarını kovalamak bence çok önemli sonuçlar doğuracaktır. Tabii ki birçok girişim, birçok kurum sonuçta bir patron şirketi ya da bir işte aile şirketi ama iyi yanlarımızı daha çok keskinleştirerek, daha çok bileyerek, belki açıklarımızı, eksik kaldığımız yanları başka iyi şirketlerle, başka iyi girişimlerle destekleyerek çok daha güçlü sonuçlar, verimli sonuçlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Bu anlamda tabii ki yürüyecek yollarımız var muhakkak ama elimizde var olan asetleri, varlıkları, bu varlıklara erişemeyen genellikle girişimler diyelim, yeni yolculuğuna başlamış girişimler ama bazen de kurumların zorda kaldığı dönemler oluyor. Şimdi bu işbirliği fırsatları aslında başta girişimler olmak üzere kurumlar için de önemli bir gelişim alanı, önemli bir verimlilik alanı. Bu noktada biz de tabii kendi ekosistemimizde birçok kurumsal girişim sermayesiyle yatırımları ortak yapmaya çalışıyoruz. Geliştirdiğimiz ürünlerde her şeyi kendi başımıza yapmaya çalışmıyoruz. Bu noktada birden fazla iş ortağımız var. Hatta sayısı 40'a yaklaştı son dönemde yaptığımız iş ortaklıklarının sayısı. Bunun da özellikle girişimlerin daha başarılı sonuçlar üreteceğine inancımızdan dolayı yapıyoruz aslında bu işbirliklerini. Ki Forinvest'le de bu vesileyle bir işbirliği de aslında başlattık. Dolayısıyla bu konuda sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. İşbirliği anlamında geleceğe dair, bu sefer Burak Bey'den müsaadenizle başlayacağım. Neler söylemek istersiniz? Geleceğe dair hem kendi ürününüzün perspektifinde hem de Forinvest'den çıkmış bir girişim olarak diyelim. İşbirliği alanında siz neler düşünüyorsunuz? Katkılarınız olur mu? Ya da ne tarz katkılar beklersiniz diyeyim.
Ya, ForInvest Labs'la birlikte başlayabiliriz aslında. Buradaki ForInvest Labs'in şirket içi girişimciliği desteklediği bir program bu. Bunun şöyle çok büyük bir avantajı var. Sizin kurumsal müşterilere eriştirebildiğiniz tüm kaynakları ForInvest Labs'le de erişebiliyorsunuz. Bu ürünü biz yaklaşık 3,5-4 ay gibi bir süreçte tamamlamamızın en büyük yanı kolaylık sağlaması buydu aslında. Biz birçok SDK, yani şimdi bir ürün geliştiriyorsunuz ama ürünün kendisine mi odaklanacaksınız? Yoksa arka planda veri yayını yapmak, Bunları lisanslamalar yapmak ve bunları göstermeye mi odaklanacaksınız gibi teknik bir sürü sorun var. Siz bu ürünü sadece bu kısmına odaklansanız belki 3,5-4 ayınız buraya geçirecek, harcamak zorunda kalacaksınız. Ama buradaki hazır ForInvest'in çözümleriyle birlikte aslında bunların hepsini hızlı bir şekilde devreye alım yapabiliyorsunuz. ForInvest Labs'ın kurumsal kullanıcılara sağlamış olduğu tüm detaylarıyla aslında burada girişimci firmalara da bunlar sağlanıyor. Ben buradan da bir teşekkür etmek isterim. Bu benim işlerimi çok hızlandırdı gerçekten. Benim de burada tabii 10 yıllık, 11 yıllık bir tecrübem var. Ben birçok ürün çıkarttım. Mikroservis mimarisine birçok şey gelişimi ve dönüştürmede bulunduk. Buradaki tecrübelerimizle birlikte şu anda da çok hızlı bir büyüme potansiyeline sahip bir ürün geliştiriyoruz. Tabii bu konuştuklarımızın hepsi faz 1 için geçerliydi. Faz 2'de işte robo danışmanlar ve Generative AI ile birlikte gerçekten kullanıcının ne istediğini, ne risk almak istediğini anlayıp o tarafa yatırım yapabileceği faz 2 ürünümüzü de geliştirmelerle birlikte ekliyor olacağız. Bizden bu kadar diyebilirim.
Evet, teşekkür ederiz. Yağız Bey, yani işbirliği fırsatları konusunda Mono Digital'in sunduğu çözümler var mıdır? Ya da sadece teknik çözüm değil, işbirliği anlamında. Çünkü bir işletmenin birçok fonksiyonu var malum. Dolayısıyla operasyon, satış, pazarlama bu anlamda hem ForInvest Labs'in sizin için katkıları ya da sizin yine beklediğiniz iş ortaklıkları konusunda biraz bizi aydınlatır mısınız?
Yani öncelikle işbirliği tüm firmalar için ama özellikle de bence startuplar için kuşkusuz çok önemli. Burada direkt büyüme ivmesini hızlandıran bir olgu. Biz ilk günden itibaren ForInvest Labs'ta aslında iki önemli alanda işbirliğimiz var. Bunlardan bir tanesi biz ForInvest'in cloud tabanlı çözümlerini kullanıyoruz. Bizim işimiz gereği birçok finansal veriyi kullanıp real time olarak işlememiz gerekiyor. Burada ForInvest'in bulut tabanlı çözümleri ve PubSub mimarilerini doğrudan olarak kullanıyoruz. Yani ihtiyacımız olan tüm finansal verilerin ham halini direkt ForInvest üzerinden cloud tabanlı sistemlerinden alıyoruz. Bunun dışında, yani bu teknik işbirliği diyebilirdim ama bunun dışında Mona olarak sunduğumuz tüm çözümleri ilk günden itibaren kurumsal firmalara kendi ürünlerine entegre edebilecek bir altyapıyla geliştirdik. Yani kendi burada sunduğumuz çözümlerin tamamı multi platform SDK'ler halinde herhangi bir kurumun herhangi bir platformdaki ürününe hızlıca entegre edilebilir durumda. Bunlar bir mobil, iOS, Android gibi bir native uygulama olabilir veya cross platform React Native gibi bir ürün olabilir veya bir web sitesi olabilir. Hiç fark etmiyor. Burada sunduğumuz çözümleri de yine ForInvest Labs İşbirliği kapsamında Forinvest'in kurumsal müşterilerine ForInvest aracılığıyla sunabiliyoruz. Burada bizim gibi küçük startup firmalarıyla büyük kurumsal müşterileri bir araya getirme anlamında ForInvest olan işbirliğimiz çok değerli. Bu yönde önümüzdeki dönemde de güzel projelere imza atacağımızı düşünüyorum.
Umarız. Çok teşekkür ederiz yani katkılarınız için.
Teşekkür ederim.
Ya bu işbirliğinin önemini ben müsaadenizle bir kez daha farklı bir şekilde ifade etmek isterim. Aslında bu konuda hepimizin bildiği atasözlerinden işte bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bir tane daha söyleyeyim. El el, akıl akıldan üstündür. Yani dolayısıyla evet, herkes bir şekilde bir üretim faaliyeti içerisinde ama kaynakların optimize ve verimli şekilde kullanması açısından da aynı anda benzer girişimler tabii ki anlamlı ama zaman içerisinde o girişim yolculuğu içerisinde ya da kurumların kendi içerisindeki kurum içi girişimcilik projeleri kapsamındaki projelerde bile daha iyi yapan, bir konuda daha iyi olanı bir rakip gibi almak, anlamlandırmak, konumlandırmaktansa rekaberlik kavramını vurgulayarak birlikte üretmenin hazzını, keyfini daha çok yaşamalıyız diye düşünüyorum. Bu anlamda Burak Bey de ve Yağız Bey de ifade etti, yani en çok girişimlerin buna ihtiyacı var. Girişimcilerin bence yatırım, yani paradan ziyade bu tarz varlıklara ihtiyacı var, bu tarz desteklere ihtiyacı var. Bu noktada da yani hazır buradaki Hazirun'un arasında eminim birçok yatırımcı ve girişimci vardır. Ama yatırımları sadece para olarak değil, bu işbirliği fırsatlarıyla birbirimize destek olabileceğimiz başka alanları da muhakkak göz önünde bulundurmak gerektiği kanaatindeyim. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarız bundan sonrası daha keyifli bir etkinlik olur sizin için. İlave etmek istedikleriniz varsa buyurunuz, yoksa kapatırız.
Biz de tüm katılımcılara teşekkür ediyoruz dinledikleri için.
Teşekkür ederiz, evet.
Keyifli bir gün dileriz.
Teşekkür ederiz.